Şimdi bu Core Plus Networking Installation and Remastering, yani Core Plus'ın anlatımı. Bunda kesinlikle internet, en ufak ibare ya da benzeri bir şey yok. Hani bu tamamen şey, Linux tabanlı bir işletim sistemi zaten de. Eski bir bilgisayarınız vardır böyle RAM'i az, nostalji için çalışmak falan istiyorsanız onun için uygun. İnternete girmez. Aşırı az RAM tüketiyor. A P U sistemlerde çok rahat çalışabiliyor. on altı gigabaytlık bir flash da çok rahat çalışıyor. Şu. Hani benim sistemim e, A M D Athlon altmış dört X iki beş yüz on iki megabayt RAM, dört yüz altmış altı megahertz falan da galiba hızı var. Tam emin değilim o konuda. Yani güçlü bir kart ama buna basıyorsunuz. Burada böyle çıkacak. Bunlar yüklenecek birazdan. bir iki dakika sürüyor, çok değil. Hani yavaş yavaş yükleniyor. Öyle bir sürü yazı çıkıyor. Bu gelecek ve hop ekran geliyor. Tanıtımı da şöyle diyeyim size. Hani çok basit bir işletim sistemi zaten de. Çıkma tuşu, editör, sistem özellikleri, koşu programı, App Store var ama çalışmıyor ya da ben çalıştırmadım. Mount Tool var, terminal var. Bir de burada T C install diye bir şey var, onun ne olduğunu çözemedim. Hatta size şöyle göstereyim. System Stats C P U çalıştırdığım sistem. A M D Athlon A M D Athlon altmış dört X iki Dual Core dört bin dört yüz Plus Plus G P U megahertz bin megahertz beş yüz on iki megabayt da RAM var. Kilobayt gösterdim, bakmayın ona. Yani sistem bu. Aşırı basit. Aşırı derecede basit bir işletim sistemi. Çok uzun bir anlatımı zaten olamaz. Çünkü zaten kendisi bile kaç üç yüz küsür megabayt falan. Sistem, ben kendi sistemimi şöyle size göstereyim kabaca. Yani A M D Athlon Athlon'lar. Hard diskimiz bu bu arada. Hani herhangi bir hard disk kullanmıyorum ben. Hard disk kullanırsanız kalıcı olarak kullanabilirsiniz. Böyle her seferinde sıfırlar. Bilin diye söylüyorum. Yani sistem bu. Herkese görüşürüz.